Herkese programımızın yeni bölümünden merhabalar. Bugün biraz milli takıma seçilen oyuncularımızı konuşacağız. 6 oyuncumuz A milli takımın Ermenistan ve Hırvatistan maçlarındaki aday kadrosuna dahil edildi. Oyuncularımızı sayıyorum. Altay, Samet, Ferdi, Arda Güler, İsmail ve İrfan Can Kahveci. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Böyle bir giriş yaptık direkt. Ne düşünüyorsun seçilen oyuncular bazında defanstan direkt Altay'dan başlayalım.
Şimdi Altay'dan başlayalım. Altay'ın seçilmesi gayet normal. Biliyorsun ki Uğurcan Çakır da var.
Evet.
Onunla ikisinin zaten ikisi beraber zaten biliyorsun bir forma rekabetindeler. Yani bu milli takım için gayet ideal ve uygun olduğunu düşünüyorum. Milli takım açısından çok iyi bir şey rekabetin olması.
Hı hı.
Ama Altay'ın da yani ben denenmesinden yanayım artık. Milli takımda ilk 11 çıkmasından yanayım. Yani çıkartılması lazım abi. Artık yani burada Fenerbahçe'yi temsil ettiğini düşünüyorum ben yani.
Yani Uğurcan'ın da geçtiğimiz sezonlardaki performansı bu sezon yok.
Öyle düşünüyorum.
Onu kabul etmek lazım.
Yok yok, yani gördük Avrupa Şampiyonası'nda gördük neler olduğunu yani.
Hı hı.
Yani en kötü averaja sahip olan takım bizdik milli takım olarak.
Evet.
Yani yanlış anlaşılmasın, yanlış anlaşılmasın buradan Uğurcan Çakır'a yani kötü kaleci demiyorum ben. Form düşüklüğü olabilir.
Asla asla. Hı hı.
Tabii tabii form düşüklüğü var kalecilerde. Bu olabilir. Yani değişiklik şart kalecilerde.
Aynen. Yani olabiliyor. Dönemsel olarak farklılıklar da olabiliyor.
Tabii.
Performanslar değişiklik gösterebiliyor. Ben hem Altay'ın hem de Uğurcan'ın bu sezon zaten kendilerinin de istedikleri performansta olmadığını düşünüyorum ama özellikle evet, takım olarak tabii ki Fenerbahçe'nin durumu, Altay'ın takımının durumu daha iyi ama bireysel olarak ikisinin de çok aşırı memnun olduklarını düşünmüyorum.
Evet. Formları düşük. İkisinin de formu düşük. Hı?
Defans hattında Samet ve Ferdi. Ferdi'nin gerçi milli takımda hangi pozisyonda oynayabileceği konusunda spekülasyonlar devam ediyor. Kimisi ortada olması gerektiğini söylüyor. Kimisi yine bek bölgesinde oynayabileceğini söylüyor. Fakat ister orta sahada oynasın, ister bekte oynasın Ferdi olağanüstü bir sezon geçiriyor.
Evet.
Avrupa'nın devleri peşinde diyoruz. Bu şey değil yani bir spekülasyon değil. Maçı izlemeye de geldiler.
Evet.
Napoli'nin de scoutları geldi. Gerek Hollanda'dan gerek Almanya'dan da scout ekipleri geldi, izleme ekipleri geldi.
Borussia Dortmund. Biliyorsun Borussia Dortmund 25 milyon euro gözden çıkardığı söyleniyor.
Evet. Borussia Dortmund, Borussia Dortmund ve Napoli'nin çok çok ciddi ilgisi olduğunu biliyoruz.
Evet.
Birçok kaynaktan aldığımız bilgiye göre. Aynı şekilde Arda'nın da Paris Saint-Germain, Arsenal ve Ajax tarafından takip edildiğini biliyoruz. Aynı şekilde Napoli'de Fenerbahçe'ye olan özel ilgisinden dolayı, oyuncuların olan ilgisinden dolayı ayrıca bir alıcı gözle izliyor oyuncuyu. Bunların dışında Ferdi'nin dışında Arda'dan bahsettik. Hangi takımların kendisine ilgisi olduğunu. Arda da milli takıma seçildi. Çok önemli bunun o Arda'nın bu yaşta bu performansı göstererek seçilmesi. Daha önce de seçilmişti zaten. Ama kendisinin bir oyun süre sınırlaması var. O sınırı bonservisiyle ilgili bir aşması gereken bir sınır var. Yani mutlaka oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Artık kupada da, ligde de her şekilde forma giymesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu oyuncu genç olduğu ya da oynaması ona bir fayda sağlayacağından daha çok kulübe hem maddi anlamda bir getiri sağlayacak hem de oyunsal anlamda bir artı sağlayacak diye düşünüyorum.
Yani aynen, aynen, aynen dediğin gibi yani sana katılıyorum. Bir de şöyle bir anlamı var. Milli takımda oyuncularımızın olması, Fenerbahçeli oyuncuların. Biliyorsun orayı da squatlar izleyecek.
Evet.
Yani orada reklamın en büyüğü orada zaten yani. Yani hazırlık maçı deyip geçmeyin yani. Biliyorsun dünya kulüpler uluslar arenası deyip geçmeyin yani. Uluslar Kupası deyip.
Hı hı.
Yani Uluslar Kupası'nın da bir şey cazibesi var. Yani şu anlamda bir cazibesi var.
Yani şu anda Uluslar Ligi'nde yani bu haftaki sen bu hafta için söylemiyorsun zaten, genel olarak söylüyorsun da bu hafta tabii Avrupa Şampiyonası önümüzdeki iki maç için söylemiyoruz yani.
Genel söylüyorum. Genel.
Normal Uluslar Ligi'nde de hazırlık maçları, yani hazırlık maçlarının yeni statüsü kupa adı altında Uluslar Ligi olarak devam ediyor.
Aynen, aynen. Evet, onu da söylüyorum. Evet.
Orada devam etmesi lazım. Orada daha yeni oyuncuların da denenmesi lazım bence. Birçok oyuncunun denenmesi lazım. Genç oyuncularımız var yurt dışında oynayan, işte Emirhan İlkan var. Ne durumda Torino'da takip ediliyor mu? Ne durumda? Sürekli de bakamıyoruz. Diğer oyuncularımız da var aynı şekilde iyi performans sergileyen Enes olsun, Cengiz olsun.
Evet.
Muhakkak muhakkak takip edilmesi lazım.
Yetenekli ayakları çok var. Çağlar Söyüncü.
Ozan, Ozan Kabak, Çağlar Söyüncü, evet, bu tarz oyuncularımız var.
Yani sana sözünü kesiyorum. Yani sana söyleyeyim, inanılmaz bir jenerasyon yakaladık. Belki Avrupa Şampiyonası'nda olmadı. Belki ne bileyim bir heyecandı. Belki bir heyecandan mı oynayamadık artık bilmiyorum. Yani biliyorsun genç bir kadroyla gittik bayağı bir. Başımızda da Şenol Güneş Hoca vardı. Yani olmayınca olmuyor ama yani ben bu jenerasyonu biraz Belçika milli takımı jenerasyonuna benzetiyorum. Şu andaki Hollanda milli takımına da benziyor ve Almanya'ya da benzetiyorum.
Hı hı.
Bunlar yenilenmeye gitti bu üç ülkenin milli takımı da. Hollanda da iyi değil yani.
Evet.
2-3 senedir sen biliyorsun yani ben de biliyorum. Sen de konuştuk biz yani.
Evet.
Almanya'yı da konuştuk. Almanya milli takımını. Yani olağanüstü yetenekler alttan geliyor.
Zaten Almanya ve Hollanda Ülke olarak da gurbetçilerimizin sıkça yaşadığı özellikle Almanya bir bölge olduğu için bu oyuncu potansiyeli ve genel olarak oradaki Türk halkının, oradaki Türk kitlesinin de ne kadar futbola ilgili olduğu ve çocuklarını futbola yönlendirdiğini biliyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu alanda yani üretken bir toplum olduğumuzda, üretken bir ülke, kültür olduğumuzu da biliyorlar. Dolayısıyla ekstradan bunun üzerinde duruyorlar. Ben devam etmek istiyorum seçilen oyuncularımızla. Samet. Samet devre arasında geldi. Özür diliyorum, Adana Demirspor'dan. Onun da kariyeri ilginç. Bundan 3-4 sene öncesine kadar zaten 3. Ligde oynayan bir oyuncuydu. Kariyer basamaklarını tabiri caizse tırnağıyla kazıya kazıya tırmandı. Ve
Keçiören gücünde oynadı. Keçiören gücünde oynadı.
28
Yani en alt seviyeden geldi gerçekten yani ben yani çok doğru bir iş olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsun artık alt liglerde artık biliyorsun yani tekme tokat dövüyorlar yani abi. Futbol orada öyle oynanıyor. Yani bu bir avantaj aslında Samet için. Yani oralardan çıkıp gelmesi ve bu sertliği görmesi diye düşünüyorum ben. Yani bunun ona kattığı çok şeyler olduğunu düşünüyorum ben.
yani doğru, 28 yaşında da bundan vazgeçmeden devam etmiş olması çok değerli diye düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Lütfen sen devam et. Ben hemen odamdan bir evrak alıp geleceğim. Şu anda onu önüme almam lazım.
Tamam.
O yüzden hemen geliyorum. Sen lütfen devam et. En son Samet'ten bahsediyorduk. Samet'i sen anlatmaya devam et. Ben geliyorum.
Tamam.
Devam edelim.
Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Ya, Samet doğrusuyla yanlışıyla yani elinden gelenin en iyisini yapmaya özen gösteren bir futbolcu olduğunu düşünüyorum ben. Yani evet eksikleri olabilir ama bu eksiklerini de kapatabileceğini düşünüyorum ben. Keza onu da yanında biliyorsunuz ki Galatasaray'da Ujfalusi vardı. Semih'in açıklarını kapatıyordu kendisi. Yani ben oradaki gibi düşünüyorum. Yani Samet'in de yanında iyi bir stoper olursa Samet'in açıklarını kapatabileceğini düşünüyorum ben. Yani durum böyle.
Evet.
Bu arada tekrardan hoş geldin. <laughs>
<laughs> Hoş bulduk. Hemen acil bir durum oldu. Geldim. Samet'ten bahsediyorduk. Samet'in kariyer basamaklarının hızlıca tırmanmasından bahsediyorduk. Çok değerli olduğunu söylemiştik. 28 yaşında bu konumda olması. Hocanın da yabancı bir ülkeden gelen bu seviyede bir hocanın da Adana Demirspor'daki Samet'i görüp transfer edilmesini istemesi de ayrıca bir ilginç bir olay ve Samet açısından da çok değerli bir olay. Bu yüzden ben kendisini bir kez daha tebrik ediyorum.
Ya Samet'in bir de biliyorsun sen az önce evrak almaya gittin. Ben anlatayım bir daha. Yani duymadıysan. Zaten yani duymadın da anlatayım sana. Yani Ujfalusi ile Semih Kaya'ya benzetiyorum ben. Biliyorsun Galatasaray'da Semih Kaya'nın açıklarını Ujfalusi kapatıyordu. Burada da bence Samet'in açığını yanındaki stoperlerin kapatabileceğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle yani doğru söylüyorsun. Samet konuda hem yanındaki oyunculara tecrübe olarak yardımcı olabilecek bir oyuncu hem yanındaki iyi oyunculardan tecrübe anlamında faydalanabilecek bir oyuncu.
Aynen.
Dolayısıyla Samet'in bu konuda ben başarılı olabileceğini düşünüyorum. Devam edelim.
Aynen.
Samet'i de saydıktan sonra Arda'yı da söyledik. İsmail Yüksek. Ekim ayından bu yana normalde Sevilla maçına kadar çok sahada görmediğimiz bir oyuncuydu ki sezon başında ben takımda kalmasını da çok şaşırmıştım. Hocanın İsmail'i beğenmesinin onun için gerçekten büyük bir şans olduğunu ve buna belki de devam edeceğini, yani İsmail'in çok daha sık bir şekilde oynayacağını düşünüyordum. Avrupa maçlarında oynadı fakat lig maçlarında oynadığı, süre aldığı zamanlarda genelde son dakikalarda oyuna girdi. Fakat Sevilla maçından itibaren aldığı formanın hakkını sonuna kadar veriyor. Geçtiğimiz maçta da hataları olsa da defansta
Ya hataları olabilir, hataları olabilir ama oyuncuyu da oynata oynata kazanacaksın. Yani
kesinlikle hata da yapacak yani. Bir şekilde bunun takıma monte edilmesi lazım. Nice isimler, Serdar Aziz nasıl hatalar yaptı Giresun maçında devam ediyorsa çok da anormal değil bunun devam etmesi.
hatta yanlış hatırlamıyorsam biliyorsun İsmail Yüksek gözlemde çıkarılmıştı Fenerbahçe'den. Yani kiralık gönderilmişti 2 sene.
Tabii, tabii. Kendisi evet Bursaspor'daydı. Kendisinin
Evet,
vücut yapısı da çok değişti. Kaslandı. İşte size yerine geldi.
kesinlikle.
Bir şekilde o gücü kuvveti sağladı.
Ferdi'ye benzetiyorum.
Bu da çok değerli bir şey. Fenerbahçe'nin bir oyuncusunda olması gereken bir durum diye düşünüyorum. O yüzden kendisini de tebrik etmek lazım. Sevilla maçından itibaren formayı aldığını söyledik. Milli takımda da orta saha bölgesinde muhakkak denenecektir.
Evet.
Çünkü şu anda istim üzerinde iyi oynayan bir futbolcu. Son olarak tercih edilen isim İrfan Can Kahveci. Biz kendisini çok sadece biz değil, kamuoyundaki birçok kişi kendisinin yetersiz olduğunu düşündü ve ben açıkçası biraz da şaşırdım ama dediğimiz gibi, geçen programda konuştuğumuz gibi geniş havuzda bu oyuncuları değerlendirileceğini düşünürsek sonuçta yine belli bir kalitesi olan bir oyuncu ama güncel performans olarak düşük tabii.
Aslında yani İrfan Can bu kadar eleştirilmesini ben anlamıyorum. Yani eleştirilebilir evet ama yani dozunun bu kadar yüksek olmasına gerek yok. Çünkü yani oyuncuyu kaybediyoruz abi. Yani evet yani olabilir. Belki kendi mevkisinde oynayamıyor olabilir. Yani hoca şu anda biliyorsun kadro yani çok karışık bir durumda. Yani herkes her mevkide oynuyor. Yani hoca belki onu o mevkide değerlendirmek istediği için belki adapte olamadı İrfan ama elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığını ben düşünüyorum. Yani ne kadar kızsam da biliyorsun ki Hem onun iyiliği için hem Fenerbahçe'nin iyiliği için biz kızıyoruz yani. Yani yanlış anlaşılmasın. Yani oyuncuyu sevmediğimizden değil. Gerçekten İrfan Can Kahveci'yi seviyoruz abi. Yani hem milli takıma hizmet veriyor hem Fenerbahçe'ye hizmet veriyor. Yani ben oyuncunun kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok kritik bir dönemden geçiyoruz. Kesinlikle oyuncuyu kazanmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani olabilir. Sezon sonu gelir. Herkes kendi yoluna bakabilir. Herkes istediği takıma gidebilir.
Hı hı.
Yani böyle yani. Ben İrfan'a hak veriyorum.
Yani belki Fenerbahçe'nin sezon başından itibaren oynadığı oyunun İrfan Can'a çok uymadığı söylenebilir. Pres oyununun ya da doğrudan kaleye gitme oyununun ama şu dönemde özellikle biraz da pas oyununa dönmüşken kulübün takımın daha doğrusu.
Evet, İrfan'ı kullanmak lazım.
İrfan'ı bir şekilde kullanabilmek gerekir ama İrfan'ın da kendisini bunu istemesi lazım.
Pas oyununda.
Yani topu aldığında bir an önce kurtulmak istiyor şu anda.
Evet.
O hareketli bölgeden çıkması lazım.
Evet. Şu an bak ya onun işte onun tek bir sıkıntısı var. O konuyla alakalı tek bir sıkıntı var. Niye öyle olduğu konuyla alakalı. Söyleyeyim ben sana. Abi taraftar yani aşırı derecede yuhalıyor. Abi sakin olun biraz. Oyuncuyu kaybediyoruz abi. Yani kaybetme eşiğine geldik. Belki de oyuncuyu kaybettik yani. Ama hoca da yani orada yani ıslıklanıyor yani. Oyuncuyu alması gerektiğini düşünüyorum ben. Bunun örneklerini çok gördük yani.
Tabii tabii.
Hemen oyuncuyu çıkar yani. Tamam mı? Fazla demoralize olmadan, fazla ıslıklanmadan. Hem oyuncuyu da yani kaybetmemiş olursun yedek kulübesinde. Yani ben bunun böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet,
Bu her oyuncu için geçerli yani.
tabii tabii. Her oyuncu için geçerli ama İrfan Can özelinde İrfan Can'ın beklentileri büyüktü. 11 milyon euroluk bir bonservis bedeli konuşuluyor.
O işin ayrı bir yönü zaten. Yani ona o kadar para verilmesini de ben anlamıyorum. Hem oyuncuyu da baskı altına sokuyor.
Yani
O para oyuncuyu da baskı altına sokuyor. E bu sefer 11 milyon euronun altından İrfan Can kalkamadı abi.
Abdullah Avcı ve Emre Belözoğlu'nun yönetimindeki takımlarda iyi bir performans gösterdi. Özellikle Abdullah Avcı döneminde Avrupa Arenası'nda da birçok maçta boy gösterdi ve başarılı oldu ki bu performansıyla zaten Fenerbahçe çok da düşünmeden bu transferi gerçekleştirdi ama tabii ki bonservis konusunda bazı şüpheler var. Yani kumaşı olan bir futbolcu ama çok hata yaptı.
Kesinlikle var.
Çok hata yaptı bu dönemde. Yani dinlendirilmesi gerektiğini de düşündük. Fakat sanırım dediğimiz gibi geniş kadrodan dolayı, geniş havuzdan dolayı çünkü diğer takımlardan da bu mantıkla seçildiğini düşündüğümüz oyuncular var.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Mental olarak dinlendirilmesi lazım. Yani kafa yapısı olarak kesinlikle.
Evet, bir şekilde tekrardan dönüş sağlaması lazım.
Yani bir şekilde mental olarak, kafa yapısı olarak iyi bir İrfan Can çok şeyler katabilir Türk milli takımına ve Fenerbahçe'ye.
E tabii şampiyonluk yolunda X faktör olarak tabii ki çok önemli olacak bu oyuncularda. Özellikle son düzlükte bu tarz küçük detaylar belki de belirleyici olacak. Yani İrfan Can küçük bir detay olduğu için söylemiyorum ama sonuçta yedek oynarsa yedekten giren oyuncular önemli.
Yani Yani Fransa'daki Rennes maçında gördük yani topu sağ kanattan soluna çekip iki tane sol tarafa çekip topa tokat attı ayağıyla ve vurdu. Aynen Cengiz Ünder vari gibi biliyor musun? Biliyorsun Cengiz Ünder de hafif sağ kanattan gelip iki tane tokat atardı topa. Driplingle ondan sonra köşeye yapıştırırdı.
Evet, maalesef Sevilla maçında da bunları görseydik keşke ama artık geride kaldı.
Ya olabilir yani. Her oyuncunun bir düşüşü vardır, yükselişi gibi.
Geride kaldı, geride kaldı. Evet, artık evet, artık önümüze bakmamız lazım diyelim. 6 oyuncumuz var. Ben iyi bir sayıda oyuncumuzun milli takımda görev aldığını düşünüyorum. Önceki programda da konuştuk. Ermenistan ve Hırvatistan maçları ile ilgili beklentilerimizi. Ermenistan'da da uzun bir aradan sonra tekrardan Ermeni halkının önünde Ermenistan milli takımıyla karşı karşıya geleceğiz. Daha sonrasında da Bursa'da Hırvatistan maçı var. Bakalım, umarız iyi bir şekilde başlangıç yaparız. 2024 Avrupa Şampiyonası'nda ben yer alacağımızı zaten düşünüyorum. Ama daha önemlisi umarız Dünya Kupası'nda yer alırız. Çünkü Dünya Kupası
Yani 2002'den bu yana gidemedik değil mi?
çok daha kapsamlı bir turnuva ve çok daha büyük bir turnuva. Ama Avrupa Şampiyonası da tabii ki önemli.
Yanlış hatırlamıyorsam 2002'den bu yana gidemedik diye hatırlıyorum. Yani bayağı bir uzun bir zaman oldu.
Tabii 2002'den bu yana Dünya Kupası'na katılamıyoruz. Katıldığımız Avrupa Şampiyonalarında da işte otel krizi, işte puan alamama, ondan öncesinde
Prim krizi.
2012'ye katılamadık. 2008'de güzel bir turnuva geçirmiştik. Ama
Yani ben gerçekten anlamıyorum abi yani milli takımdasın sen abi ne primi ya? Ya abi sen bayrağı gönüllere çekmek için mi yapıyorsun bunu abi? Sen bayrağını temsil ediyorsun. Ne prim ya? Ben buna karşıyım abi ya. Bu prim olayına ya bu nedir ya? Ya sen git primi kendi ülkenin futbol takımında al abi. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe yani örnek veriyorum. Bunlarda abi prim sistemi olması da milli takımda ne prim sistemi ya? Ya bana çok saçma geliyor. Gerçekten saçma geliyor. Onun için zaten Türk futbolu düzelmiyor ki abi. Ya ne prim ya? Yani mesela prim verebilirsin. Şöyle verebilirsin. Dersin ki abi yarı finale kal. Son dört takım arasına gir. Ben sana prim veriyorum. Bence prim sisteminin böyle olması lazım. Prim sisteminde yani böyle işletilmesi lazım diye düşünüyorum.
daha somut bir başarıya odaklandık.
Evet. Evet. Çeyrek finalde de vermeyeceksin sen bu primi. Son dört takım arasına kal. Ben sana prim vereyim. Böyle olması lazım. Avrupa Şampiyonası'nda da yarı finalde prim vereceksin. Dünya Kupası'nda da yarı finale kalırsan prim vereceksin. Yani sınır, primin sınırı yarı finaller olması lazım abi. Sen yok grupta galibiyete prim ver, ona prim ver.
Hı.
Zaten abi Türkiye Futbol Federasyonu'na FIFA zaten prim veriyor tur atladıkça. Biliyorsun UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de örnek vereyim. Prim alıyorsun zaten. Ne prim ya? Gördük prim konuşuldu. Yine ikinci bir prim olayı patlak verdi. Fatih Terim döneminde de oldu zaten bu. Şenol Güneş döneminde de oldu. Gördük abi. Biz bunları biz bunları konuşa konuşa zaten bir adım ileri gidemiyoruz abi.
Zarar veriyor.
İki adım geri gidiyoruz.
Umarız bakalım yabancı bir hoca geldi. Bu tarz şeylerin konuşulmadığını ümit ediyoruz ama tabii ki içeride yaşananları da detaylı bir şekilde bilemiyoruz diyelim.
Durum böyle.
Bekleyip göreceğiz. Milli takımımıza tekrardan başarılar diliyoruz. Biz de ayrıca anonsumuzu yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenelim, paylaşalım. Beğenmeleriniz önemli. Algoritmada bizi ileriye taşıyan durumlardan biri beğeni sayısı ve beğeni oranlarınız. Yorumda yapın. Eleştirileriniz varsa yöneltin. Seve seve. Başımızın üstünde yeri var. Bunlar bizi de geliştirecek şeyler. Biz de
Ben milli takıma bir daha baştan söyleyeyim. Ben milli takıma güveniyorum. Gerçekten çok önemli bir jenerasyona sahibiz. Ve gerçekten önümüzdeki 5-6 seneyi domine edebilecek güçteyiz yani onu biliyorum.
yani Kuntz'la artık bakalım ne kadar devam edeceğiz bilmiyoruz ama inşallah iyi bir sinerji tekrardan sağlanır. Kıyısından döndüğümüz Dünya Kupası'na da bir dahakine inşallah gideriz diyelim. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.